Selam, hoş geldiniz. Kartlarınızı seçelim. Neler geliyor? Ya sen bu aralar çok geliyorsun. Emperador, imparator. Ne var başka? Tılsım Kraliçesi. Okey, detayları almam lazım. Şimdi iki kort karttan bir şey söyleyemem. Bir şey söyleyemem. Ne var burada bakalım. Okey. İmparator biraz yorgun herhalde. Ay. <laughs> Ya ne diyeyim, yatıyor şu anda. <laughs> Üstü de açılmış, soğuk yemiş falan. Yatıyor yani. Kartlara bakın, ikisi de yatıyor. İmparator hasta olmuş. Pek önünü görebilecek hali yok şu anda. Kim için dinliyorsanız bu kişi kendisini epey yorgun ve üzgün hissediyor. Ve beklemeye almış. Yani ben şu anda, şu an için, ne zaman dinliyorsanız, şu an için çok fazla bir şey yapamam. Gücüm de yok zaten. Plansız programsız da hareket edemem yani. Bir şey yapacaksam iyice önünü arkasını etraflıca düşünmem lazım. En iyisi ben şöyle bir kenarda biraz uzanayım da geceleri uyumadan önce falan bir düşüneyim yani, ne yapabilirim? Hangi adımları atabilirim? Sizinle ilgili tabii ki. Bu süreçte iki tarafın da biraz uzak kalması ve yani sessiz kalması, temassız kalması gerektiğine inanıyor olabilir bu insan. Sizde de var biraz böyle bir ağır başlılık, ağırdan alma. Bir bekleme süreci yani ama bu bekleme süreci hani karşı taraf için çok da tatlı, keyifli bir süreç değil, onu söyleyelim. Kartları alalım. Ne kadar ağırdan açtın böyle, pat pat söylemedi yani. Biz de kart alırız. Tılsım kraliçesine tılsım şövalyesi. Yetmez. Okey. Bu kişi sizin keyfinizin gayet yerinde olduğunu düşünüyor. Yani <laughs> size hamle yapmasına ihtiyacınız var mı gerçekten?
Onun gözünde yok. Böyle burası bir bana karı koca gibi, bir partner gibi görünüyor. Karı koca değilsiniz tabii ki. Yani tılsım kralı, tılsım kraliçesi demiyorum. Evet, o kadar da beylik değil yani. Ama yani size bir hamle yapması sizi etkileyecek mi gerçekten? Ya da işte şu anda mutsuz musunuz ki hani gelip de mutsuzluğunuza çare bulsun, derdinize derman olsun? Hayır. Bu kişi bunların farkında şu anda. Yani gitsem de ne diyeceğim? Bir şey desem ne fark eder? Ben zaten burada hani yıkılmış kalmışım. Yıkılmış bir imparator görüyoruz. Çok da tabii bu insanlar hemen böyle anksiyetik bir şekilde birilerinin peşinden koşmazlar yani elbette. Biraz kendisine bahane de buluyor olabilir ama hani dediği şey yani sen zaten sapasağlam duruyorsun. Ben yıkıldım ama senin böyle sapasağlam ayakta olduğuna, aklının başında olduğuna, işte sağduyunu yitirmediğine ve hatta kendini böyle keyiflendirecek, neşelendirecek şeyler bulup da hayata devam ettiğine çok eminim yani. Ben bu tabloda nerede olacağım? Kendimi bu resmin neresine sığdırmaya çalışacağım ki? Sen zaten gayet okey ilerliyorsun. İyi devam ediyorsun diyen biri. Yıkık. Okey. Böyle düşünüyor hakkınızda da. Siz çok sağlam geldiniz yani. Benim gibi yıkılmış olamazsın diyor. Ay evet. Ay yokluğunuz bir insanı vallahi çok üzüyor ya. Çok üzüyor yani. Çok yıkmış. Ay <laughs> bu ne biçim kartlar, ne kadar üzücü. Ben böyle kartlar gelince üzülüyorum ya. Drama şeyi burası. Dram filmi. Okey. Hani ben pişmanım. Senin gibi hani bana destek olabilecek, dayanak olabilecek bir insanı da kaybettim. Gelecekten umutlu olmaya çalışıyorum. Evet ama gelecekte kendim için de bir şey göremiyorum yani. Ne var gelecekte benim için? Biraz burası kendisinin yaşlanmış olduğunu düşünüyor olabilir. Hani ne kaldı benim için hayatta geriye? Sen gayet iyisin, gününü gün ediyorsun. Yani sizi kıskandığı için ya da bundan mutsuz olduğu için değil. Sadece gerçekçi bir gözlem yapıyor bence. Biraz kendisini aşağı çekiyor ve acındırmaya çalışıyor da olabilir ama bu kişi kaybettiklerinin üzüntüsünü yaşıyor.
Başka neler var? Siz okeysiniz ama siz gayet okeysiniz yani. Bu ayrılık size iyi gelmiş. Ya da gelecek. Gelecek. Glow up yaşayan sizsiniz. Okey. Bu insana da itimat etmiyorsunuz. Sizin böyle inancınızı ve iyi niyetinizi suistimal etmiş biri var burada. Masumiyetinizden faydalanmış yani. Burada da var o. Gerçekten yanında olmak istemişsiniz. Hani ona uygun bir partner. Yani şöyle söyleyeyim, bütün ilişkiler aynı değil tabii ki. Yani bir kişi hayatı boyunca farklı farklı ilişkiler yaşıyor. Bunun insanla birlikteyken çok böyle ona layık bir partner olmak istemişsiniz. Öyle davranmışsınız. Şimdi bu sözüm çarpıtılabilir tabii, layık olmak ne ki falan diye. Ama hani daha özenli davranmışsınız yani halinize, tavrınıza, ilişkiyi yönetme şeklinize işte. Bazen olur yani, bazen bazı ilişkilerde o kadar özenli davranmayabiliriz. Bu insana ama böyle yaklaşmışsınız. Yani yeri gelmiş teselli etmişsiniz, yeri gelmiş destek olmuşsunuz, yeri gelmiş akıl fikir vermişsiniz. Böyle sağ kolu gibi olmak, hani aynı takımda olmak, yan yana olmak, böyle kapris yapayım işte taktik uygulayayım peşimden gelsin falan, hani böyle şeylerden uzak, böyle şeylerden arayayım. Bu insanın yanında olmak istemişsiniz. Zaten onda yarattığınız izlenim bu yönde olduğu için yani sizin hayatta çok sağlam bir duruşa sahip olduğunuzu düşünüyor. Ama yani bu demek değil ki hani bu kaynağın suyu böyle sonsuza dek akacak akacak ve o insanı beslemeye devam edecek. Hani nerede artık iyi niyetinizin fazlaca suistimal edildiğini, sömürüldüğünü, o güzel böyle kaynağınızın sömürüldüğünü gördüğünüz anda uzaklaşmışsınız yani. Burada böyle bir hikaye var. Ve bu kişi sizin gibi bir güzelliği kaybettiği için de çok pişman. Çünkü yani onsuz sizin hayatınız güzel ama sizsiz onun hayatı hiç de güzel değil. Hiç de güzel değil. Çünkü tek başına kendi hayatını güzelleştirecek şeyler yapmıyor sizin gibi. Yapmamış yani.
Hı. Ah, çok berbat şeyler geliyor. Oy, çok kart gelmiş arkadaşlar. Bunları hiç açmadan alta koyayım. Bayağı bir kart gelmiş. Hadi seni alayım, tamam. Bazen de ben karıştıramıyorum yani. Yaşlı bu, yaşlandı. Siz yokken yaşlandı ya. Yaşlanmış biri var burada. Hayat beni yordu ve yaşlandırdı. Ay, pes demek istiyorum. Çok ümitsiz vaka burası. Neyse, böyle olsun şimdilik. Yaşayacak günün varmış demek ki yaşlı dede. <laughs> Dede oldu burası. Erkek gibi konuşuyorum ama hadi nene de diyebiliriz yani. Belki kadındır, bilemem. Bakar mısınız haline, tipine? Burada da burada da yani. Hani onca şey yaşadın. Onca hayat deneyimi kazandın, elde ettin. Gittin yani, gördün, gezdin, arkadaşlıklar kurdun, ettin, bu yaşına geldin. Oğlum şimdi bu yaptığın hani bunca hayatı sen boşa mı yaşadın? Bu kadar deneyimi. Yani bir karakter bu kadar mı yerle bir edilir? Kendi kendine etmiş, kendi karakterini. Yani çok üzgünüm diyor yani. Ben şu anda karalar bağladım, oturdum, ağlıyorum, üzülüyorum. Şöyle bir şey görüyorum. Burada biraz, evet, hayat deneyimi olan bir insan var ve bazen hayat deforme ediyor, aşındırıyor değerlerimizi ve karakterimizi. Bu kişi zamanla hayata tutunmanın, işte hayatını devam ettirmenin, hayatta var olmanın yollarının böyle aklını fazlaca kullanmaktan geçtiği sanrısına kapılmış olabilir. Bazen de bunu yapmaya mecbur kalıyoruz. Şartlar bizi buna itiyor ve hani mesleki deformasyon ama mesleki olmasına gerek yok. Hayatta hepimiz bir deformasyona uğruyoruz. Korozyon oluyor. Bazen engel olamıyoruz, bazen alışkanlık haline getiriyoruz. Burada böyle biri var. Yani bu kadar hayat deneyimi elde ettin. Senin çok daha olgun, çok daha böyle hani sağlam bir bakış açısına, gerçekçi bir vizyona ama hani anlamlı böyle değerli bir bakış açısına ve karaktere sahip olmanı beklerdim. Ama sen e, ve yozlaşmayı diyeceğim. Hani çok ağır konuşmayayım ama kendinden ödünler vermeyi tercih etmişsin. Bunu göstermişsiniz bu insana yani. Böyle diyorsunuz. Hani sizin sağlam duruşunuz ve masumiyetiniz ve iyi niyetiniz karşısında böyle kendisiyle gerçek anlamda yüzleşmek zorunda kalmış ve yani ne kadar da son zamanlarını işte ne kadar da berbat bir insana dönüşmekle geçirdiğini fark etmiş biri var. Şu anda dönüp kendisine bakıyor. Yıkık imparator demek istiyorum.